Victory belongs to us.
Help!
Onlardan önce gidelim de. Gerisi kolay. 4 numara bıçak at şunlara. Bıçak atabiliyor musun? 4 numara. Bekle. Bekle iyice yanaşayım bekle. Bekle. Da onlar bizden hızlı gidiyor işte sorun orada. Takla atsa ne güzel olacak. At taklayı at. At artık. Heh. Şimdi sıra bizde. Geliyor dikkat et. Dikkat et. Bizim araçta şu an. Bizim araçta. Bekle. Bekle ben. Bekle bekle ben şeye gideceğim. Silah alacağım. Sen getir onu bana. Bekle. Şimdi getirme. Bekle. Gel silah alacağım gel. Bekle bekle bekle. Tamam getir. Getir onu bana. Getir getir getir. Öldü. Gel gel.
Ne sikeyim?
Tamam geliyor Fatih abi yanında.
Tamam yarın da öyle gelecek zaten. Geliyorum ben.
Takımında tank var.
Nasıl oğlum ha? Voice'ları açmadık o zaman. Hop, tak.
Ters Voicer.
Tepemizde durdu adam.